Hadi de arkadaşlar. Kendime çevireceğim. Burada da benim yatağım. Adım Nedime. Beş yaşındayım. Oyuncaklarımda da oynamayı çok seviyordum. Herkesi denemeyi ve tanıtmayı çok seviyordum arkadaşlar. Bu da benim kıyanım. Olmayı olmayı unutmayın. Korkmayın.
Evet arkadaşlar, bugün size kanalımızın tanıtım videosunu çekiyoruz. Ee, kısaca Nedime'yi tanıtalım. Nedime beş yaşında, anaokuluna gidiyor. Ee, ve oyuncaklarıyla oynamayı çok seviyor. Arkadaşlarıyla oynamayı, parkta vakit geçirmeyi çok seviyor. Değil mi Nedime?
Evet.
Evet. Arkadaşları var Nedime'nin, çok güzel, çok tatlı.
Aşağı.
Asya, evet. Daha bir sürü arkadaşı var ama ismi, ismini hatırlamıyoruz değil mi Nedime?
Aşağı arkadaşım var. Bir de büyük arkadaşım var.
Büyük mü?
Evet.
<laughs> Büyük arkadaşlarımız var bizim. Evet, e, kanalımızda genelde eğlenceli videolar paylaşacağız siz.
Ve buradan ablam var.
Evet, Buse ablamız var. Kanalımızda genelde eğlenceli videolar paylaşacağız arkadaşlar. Oyun videolarımız olacak. Ee, abimizle beraber etkinliklerimiz olacak. Challenge'larımız olacak. Değil mi Nedime?
Evet.
Evet. Lütfen kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var değil mi Nedime?
Evet.
Evet. Kanalımızda bulunan videolara yorum yazarsanız, nasıl videolar görmek istediğinizi bize iletirseniz biz de ona göre videolarımızı düzenleriz. Aklımızda çok güzel planlar, çok güzel videolar var. Çok güzel sürprizlerimiz var arkadaşlar size. İlerleyen zamanlarda sizler de göreceksiniz. Tanıtım videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz ve öpüyoruz.
Bye.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay. Kalp yolla.
Dur.
Evet. Kalpler, kalpler. <laughs>